Yokluğunda, yokluğunda ne ateşleri hasretimle yaktım da Bir seni yakamadım, beni yaktığın gibi Çölde su, mahpusta gün, oruçta ekmek gibi bekledim seni Sense araya korkular koydum, yasaklar koydum Şimdi neredesin diye sakın sorma Sen çağırdın da ben, ben gelmedim Sen varken darılmazdım çiçeksiz baharlara, yağmurlu havalara, bu kasvetli akşamlara. Sen varken, sen varken bakıp içlenmezdim tren istasyonlarına, otobüs duraklarına. Sen varken ayrılanlara ağlamazdım, yıkılmazdım biten sevdaların ardından, gidenlere küsmezdim, kalanlara acımazdım. Sen varken böyle üşümezdim, titremezdim. Masumdum, çocuklar gibi. Böyle delirmezdim, küfretmezdim. Hele ölmeyi hiç düşünmezdim. Şimdi soruyorum sana. Adı sevdaysa bu cehennemin. Sen yaktın da ben, ben yanmadım mı? Bütün acılarına yeşil ışık yaktım olmadı Bütün korkularına arka çıktım olmadı Dağlara merdiven dayadım olmadı Haziranda kar oldum yağdım avuçlarına olmadı Servetim, servetim oldum Sevdim olmadı, yandım olmadı Artık, artık benden pes bu aşkın biletini istediğin gibi kes. Nasılsa gidiyorsun. Biliyorum. Biliyorum git. Ama ama ardında ağlayan bir çift göz, param parça bir yürek ve yıkılmış bir dağ görmek istemiyorsan çek silahını daya sırtıma. Titrersem nahmerdim. Sen sen vurdun da ben ölmedim mi? Sen vurdun da ben Ölmedim